Muş'ta etkili olan kar yağışından dolayı yüksek rakımlı köylerde tek katlı evler, ahırlar ve odunluklar kara gömülürken çiftçilerin zorlu kış mesaisi ise başladı. Muş'a 50 kilometre uzaklıktaki 1800 rakımlı Yukarıyongalı köyündeki evler ve ahırlar kara gömüldü. Yukarıyongalı köyünün bazı sakinleri ise özellikle tipi ve kar yağışının etkili olduğu dönemlerde komşularına gitmekte bile zorlanırken çiftçilerin zorlu kış mesaisi de başladı.
Burası Muş merkeze bağlı Yukarıyongalı Çengili köyü. Bu sene yeni kar yağmış, bu sene biraz kar geç gelmiş. Bu 2-3 gündür kar yağıyor. Biz kürekle evlerimiz önünü temizleriz, komşulara gideriz, evlerimize gideriz, ahırlara gideriz. Biz karın üzerine görüyorsun, biz saman, yem vermişiz hayvanlara. 2, 3, 4 aya kadar biz böyle hayatımız böyle devam ediyor.
Yaklaşık 6 ay kar üzerinde hayvanlarını besleyecek olan besiciler zorlu kış mevsimi için tüm hazırlıklarını tamamladı. Ahırların önlerinde bulunan karla kaplı araziye ot, saman bırakan besiciler günde 2 defa hayvanlarını besliyor.
Köyümüz 1800 rakım yükseklikte. Burada bir hava ılıklı olunca hemen kar yağıyor. Kar yağdığında bizim bu yüksek yerlerde hayvanları içeri koyarız. İçeride yem veririz. 4-5 ay sürekli bu çileyi çekeriz. Aynı zamanda kürekleri alıp kapıların önünü temizleyip komşu komşuya gitmek bayağı zorlanıyor.